Ay, ay yoruldum. Yoruldum. Ay, yerim ben seni. Yerim ben tatlı kızımı. Uyku mu geldi? Çok mu seviyorsun çantayı? Ha? Çok mu seviyor benim kızım çantayı? Ay. Ay tipe bak. Tipe bak. Aa. Psst. Allah'ım yarabbim. Manyak bir tane değil ki. Ne? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Ha? Ne? Ne istiyorsun? İşte oraya koydum ama. Taze mama koydum işte. Bak dolu. Tamam onu sevmiyorum ben. Külü sevmiyorum. Sen de mi geldin? Bu da buraya geldi. Lokum? Kıskandın mı sen külü? Ha? Külü kıskandın mı kızım? Ha? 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 Tatlı kızım. Evet hadi ye mamanı. <laughs> Hadi. Hepiniz manyak.